Arkadaşlar öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Hepinize merhaba. Neden böyle bir giriş yaptım? Böyle giriş yapmamam gerekiyordu. İnanılmaz. Arkadaşlar benim bugüne kadar kanalda belki de en az videosu olan, hani çektiğim şampiyonlar arasında Rammus'tur. Soracaksınız belki, diyeceksiniz ki Elayja neden Rammus'un bu kadar çok az videosu var? Bana kalırsa bu karakter gerçekten ciddi manada sıkıntılı bir karakterdi. En büyük sıkıntılarından bir tanesini söyleyeyim size. W skill'ine bastığınız zaman böyle ıkına ıkına yürüme animasyonu var ya, o beni benden alıyordu, çıldırtıyordu. Bugün size güzel bir sürprizim var. Artık o yok. Bitti. Gitti abi o. Artık W'ye bastığınız zaman Rammus normal movement speed ile, yani hareket hızıyla birebir aynı eşdeğer şekilde yürümeye devam ediyor. Bu da demek oluyor ki Rammus'un çok büyük bir oynayış güncellemesi var. Yani burada oynarken arkadaşlar artık kanser olmayacağız ve adamları W'ye bastığımız zaman daha iyi yakalayabileceğiz. Çünkü eskiden biliyorsunuz adamları yakalayabilmek için W skill'ini kapatıyorduk. Bu da Rammus'un en büyük dezavantajıydı. Artık o yok. Bakalım bu buff, bu oynayış güncellemesi Rammus'a ne kadar çok yaramış. Hep birlikte bu maç sizlerle bunu test edeceğiz. Her zamanki gibi bu güncellemeyi tabii ki de size erkenden buluşturabilmek için PBE'de video çekiyorum. 200 ping'de video çekiyorum. Ama Rammus oynadığımız için ben çok büyük bir sıkıntı olacağını da düşünmüyorum açıkçası. Hızlı bir şekilde Rammus oynarken, Rammus'un çok büyük böyle egzantrik trikleri yok arkadaşlar. Hızlı bir şekilde amacınız 3 level'a ulaşıp bir koridora gidip gank atmak olmalı. Çünkü bu karakter early'de 2 tane 3 tane eşya aldıktan sonra durmadan gank spamlayabiliyorsunuz. Ormanda canınız azalmadığı zaman. Bizim de amacımız ormanda canımızı azaltmayacak kıvama gelene kadar ince ince orman dönmek ama asla power farm yapmak değil. Çünkü öyle bir power farm tarzında bir mevzusu yok. Karakterin öyle bir iddiası yok. Yanımda da Eray var. Eray'cım hoş geldin.
Hoş buldum abi, hoş buldum.
Sen ne düşünüyorsun peki Rammus'un bu muhabbeti hakkında?
Abi çok iyi olmuş ya. Özellikle W açtıktan sonra E atmak için adamlara ulaşamıyordu ya.
Evet, evet.
Artık çok rahat bir şekilde ulaşacak ve E'yi de bırakacak.
Evet. Peki sırada BC yok mu?
Çok güzel olmuş bence.
Aynısını bir de BC yapmadılar mı?
Abi keşke, vallahi tek isteğim bu ya.
Bir support main olarak değil mi?
BC'nin W.
Değil mi? <laughs>
Aynen. Çok önceden abi mesela ilk çıktıklarında BC'de öyle bir muhabbet yoktu. Sonradan nerflediler.
Aynen.
Ondan sonra bir daha hiç BC'yi adam akıllı botta görmedik yani.
Ama şunu söyleyeceğim. Bence BC'nin zaten yani temel amacı adamları koşup yakalamak değil de adamları uzaktan çekmek olduğu için hani BC'de bence Rammus kadar sıkıntı çıkartmıyordu ama Rammus da ciddi manada sıkıntı çıkartıyordu arkadaşlar. Bu videoda zaten anlayacaksınız şimdi bu değişikliğin ne kadar önemli olduğunu.
Abi.
Şöyle basalım, şuraya da bir tane ward'umu koyalım. Tamam. Selam yakışıklı, selam güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Birazcık ortamı böyle loş yaptım. Geçen gün eski videolara bakıyorduk bizim moderatörlerle. Abi eskiden loşken daha iyiymiş dediler. Siz de fikirlerinizi belirtin arkadaşlar. Sonuçta benden daha çok siz oraya bakıyorsunuz. Hafiften böyle loşta takılabiliriz yani bir süreliğine. Şimdi arkadaşlar top lane'de Heimer var. Heimer'ın ignite yok. Heimer'a bir gank atarsak, Jayce de oynarsa keseriz. Ama Jayce oynamazsa Heimer'ı burada kesemeyiz. Benim de can değerim 409. Ve giriyoruz abi burada.
Şuna bak ne güzel ya.
Gelmen lazım kankam. Kankam gelmen lazım.
Tamam, flash'ı gitti.
Ya devamında birazcık fazla abarttı ya.
Aha, Kayn de gitti.
Eray oynar mıyız bu arada bu çocuğa?
Evet. Abi canı çok az. Oynayabilir miyiz? Girelim ormanına.
Benim yo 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 kaçalım kaçalım kaçalım. Ben burada reseti koyuyorum abi.
Tamam.
İşte hızlı davranması gerekiyordu ama çocuk da orada roket dedi. Arkadaşlar burayı çok iyi dinlemenizi istiyorum benden. Karşınızda Heimerdinger top lane ya da mid lane varsa gank atmaktan kati suretle korkmayın abi. Heimer'ın yanındaki roketler sizin zannettiğiniz gibi bir fight'a girdiğiniz zaman aman aman burst çıkartmıyorlar. Sadece adam size ilk başta saldırdığında o roketlerin attığı böyle bir tane skill var. Adını bilmiyorum çok oynamadığım için. O vuruyor. Ondan sonrasında da adamın düzenli hasarı çok yüksek değil. Genelde ben top lane'de ya da mid'de oynarken off record'da arkadaşlar. Karşıma benim Heimer geldiği zaman hep gördüğüm senaryo şu oluyor. Heimer var, ben oraya gank atmam. Ya öyle bir şey yok. Bakın bu adamı motor edebiliriz bu maç mesela. Siz de anlarsınız zaten birazdan benim ne demek istediğimi. Şimdi ben ne gördüm? Sizle muhabbet ederken çaktırmadan şuraya bir tane ward düştüğünü gördüm. Koridora buradan geleceğiz arkadaşlar. Bu sıçramı direkt zınk diye adamların suratına vurabilirim bu arada.
Kayn top side'a doğru gidiyor abi, haberin olsun.
Artık tutman lazım be Lux adamı. Lux adama skill atacaksın. Adam da CC'ye girecek. Biz de adamı öldüreceğiz be kardeşim. Bu kadar basit. Arkadaşlar slow yemiyorum, çok iyi. Slow yemiyoruz, çok iyi ya. Kayn top lane'e mi geliyor değil mi?
Çok garip hissettiriyor. <chuckles> Değil mi?
Evet bu arada çok güzel hissettiriyor. Ben bu arada Rammus oynarken Q uplıyorum. Neden Q uplıyorum? Arkadaşlar gank mekaniği daha önemli. Şimdi tamam eyvallah W'dan biz ekstradan hasar alıyoruz. Ekstradan zırh alıyoruz. Mevzumuz daha iyi oluyor ama. Bakın buradan ben zaten elektrik verme. Eyvah.
Abi ben de onu dedim ya, en başta elektrik ver almasın.
Hayır oğlum artçı şok girdim. Ne alaka elektrik ver? La havle ve la kuvvete ya. Her neyse siz artçı şok girin arkadaşlar. Bu PBE'nin buglarından bir tanesi. Bu hangi rün oğlum? Benim böyle bir rün sayfam bile yok ya. Elektrik ver, pratik zeka, son darbe. Bu sezon 9 şako rün sayfası yani bu.
Abi bu büyük ihtimalle ay, suikastçının otomatik oluşturulmuş ürünü var ya, elektrik verli versiyonu o herhalde.
Kendi öyle bir şey yapmış olabilir. Arkadaşlar siz artçı şok gireceğiniz için bana kalırsa artçı şok girin. Q skill'ini uplamanız sizin için çok daha okey olacaktır. Şöyle bir mid'e bakalım. Mid'de şu anda ganklik bir durum var mı? Herhangi bir şey yok şu anda. Eray 6 level olmuş gerçi. İstediğimiz zaman o adamı yakalarsak öldürebiliriz.
Aynen.
Kenardan bir deneyebilirim Eray.
Tamam, E gelsin 5 saniye. 5 saniye sonra tutarım ben bunu.
Tamam okey. O zaman ben de şurayı keseyim abi. Madem E'ne 5 saniye var senin. Arkadaşlar kampları çok rahat kesiyorsunuz. İlk eşya olarak gün ateşi almanızı tercih ederim. O gün ateşinin yakan kısmını aldıktan sonra çiviliye ya da çivilinin sol tarafına rushlayabilirsiniz. Ama bu karakteri çivili ve gün ateşi kesinlikle lazım. Çünkü sadece kendi başına orman dönme konusunda büyük sıkıntıları var. En azından sezon 13 gelene kadar diyelim. Eray girdim.
Aynen öyle. Tamam abi.
Ben nasıl? Ne oluyor? Ha, Pink'ten tamam.
Ha şey, aynen Pink'ten abi.
Tıklıyorum ama dönmediği için kardeşimiz sağ olsun. Şöyle bir E'ye basalım.
<laughs>
Burada slow yememek çok çok muazzam ya. Çok muazzam gerçekten slow yememek.
Aynen.
Şöyle bir vuralım şuraya.
Abi bir de şimdi sezon 13'te Rammus hızlı dönecek ormana. Bu kurt hani alan filan vuruyor ya. W'su da aynı şekilde.
Sezon 3'te aynen sezon 3'te bu arada sadece Rammus değil. Bunu bak sürekli söylüyorum. Hepsi hızlı dönüyor.
Aynen.
Hani normal karakterler mesela arkadaşlar şunu söyleyenler çok fazla görüyorum. Ya işte ben normalde işte Fiddlestick oynuyordum, işte Kayn oynuyordum. Kampları sürekli olarak birleştiriyordum. Artık birleştiremeyeceğim. Kafasında olan kardeşlerime şunu söyleyeyim. Daha hızlı dönüyorlar arkadaşlar. Hani normalde hızlı dönen karakterler daha hızlı dönüyor. Yavaş dönenler hızlandıysa hızlıları siz düşünün. O yüzden Eray'ın dediği gibi Rammus da artık sezon 13'te yanında küçük kurtlukçuklarla beraber bana kalırsa metaya girebilir. Eray?
Eray geliyorum, 400 can değerim var.
Abi <unintelligible> Ay, davaya <unintelligible> Aynen öyle.
Ha, adam da seni öldürdü. O zaman ben senin koridoru pushlayıp kaçıyorum. Arkadaşlar bakın basic abi. Geldim hemen çelik kaplamalı çizmemi çıktım. Çünkü rakip takımda zaten ağırlıklı olarak AD şampiyonları almışlar adamlar. İşte Vayne'idir vesairedir, Ashe'idir, Qiyana'sıdır ya da Kayn'idir. Bunlardan korunmak için ki attığımız hasarı da arttırmak için çelik kaplamamı çizmemi aldım. Üstüne de gittim hemen bir tane Bombin'in alevini aldım. Buradan zaten hasar vermeye başladık ormana ekstradan. Birazdan artık W'ma ince ince geçmeye başlayacağım. Siz bu arada bana kalırsa Q ve E atlayabilirsiniz. Kore'de bir tane adam vardı. Adam Q ve E atlıyordu arkadaşlar. W hiç atlamıyordu. Çünkü burada Rammus'un gank attığı sırada adamlara çıkardığı hasardan ziyade adamları tuttuğu CC çok daha önemli. Tapta ne oluyor? Aferin.
Güzel.
Güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Eray bak kim buldum.
A, geliyorum, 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 geliyorum.
Tamam kaçtı bu. Kaçtı kaçtı.
Qiyana'nın canı çok az zaten.
Bu gelirse bu arada onu parçalarız ya Eray. Bu gelirse bunu parçalarız. Aa, bana girdi bir de 5 vuracak bak. Hop şöyle bir kafasını atlama.
Aha.
Zıplatma. Smite atma. Ona da vurma. Çok güzel.
Çok iyi ya.
Neden bu arada burada bu kadar güçlü söyleyeyim arkadaşlar. İkisi de AD olduğu için adamların onlara karşı çok rahat oynuyoruz. Adamların ikisi de AD olduğu için vuramıyorlar. Mesela çok büyük bir hata yaptı orada. Yaptığı hata neydi adam? Benim içime girdi. Halbuki Lise girseydi kesme ihtimali daha yüksekti. Eray slow yemiyor. <laughs> Çok saçma geliyor.
Abi çok iyi. Vallahi ben hâlâ alışamadım ya.
Ben de alışamadım bu arada. W'ye basınca slow yiyecekmişim vibe'ı geliyor ama yemiyorum.
Abi bir de aynen animasyonu duruyor gibi baksana. Hani kaldırmamışlar o W'da böyle sırtını açınca böyle bir yavaşlıyor gibi duruyor.
Tabii canım ama bak hareket hızıma bak 409.
<chuckles>
Bak yine 409. Hiçbir değişiklik yok abi.
Evet, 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 evet.
Gayet tatlı olmuş bu arada arkadaşlar. Böyle şeyler gerekiyor. Neden gerekiyor? Çünkü oyunda oynanmayan çok fazla şampiyon var arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki abi Rammus oynanmıyor mu? Oynanmıyor arkadaşlar. Şimdi kalkıp da bir Master Yi ile işte ne bileyim Kayn'le, Warwick'le, işte ne bileyim Zed'le, Yasuo'yla falan bu karakterin oynanmasını kıyaslayabilir misiniz? Kıyaslayamazsınız. Hani onların yarısı kadar bile olsa bana kalırsa okey ama bence onların 5'te 1'i kadar falan yani Rammus'un oynanışı. Eray botu 4 dediler. Yetiştik sanki orada dövüştük.
Abi
Çünkü neden diyeceksin, ejder var. Bak senin ultinle adam ölürse bekle bekle. Şimdi Eray.
Sen <unintelligible>
Eray şimdi. Şimdi. Hadi oğlum. Hadi oğlum vur bakayım bana. Çok iyisin.
Çok iyi.
Aa eşe bak.
Aha canı çok az. Ne yapıyor bu?
Eray kafasını atlama. <laughs> Harekete bak ya, harekete bak.
<laughs>
Çarın harekete bak.
Şu ultisi güzel olmuş ya, böyle atlıyor kafasına çok komik.
Bu arada ben değişikten sonra Rammus'u ilk kez oynuyor olabilirim ya.
Vallahi mi abi?
<laughs> Flash atıp R ile atladım adamın kafasına.
<chuckles>
Aa Qiyana gelmiş. Ne yapacaksın Qiyana? Bizi öldürecek mi burada?
Aynen, aynen.
Galiba bizi öldürmek istiyor.
Öldürürüz.
Bir dakika, Smite 9 vuruyor değil mi? Sezon 12 tamam.
Aynen daha 12'deyiz. <chuckles>
Aa Kayn de burada. Eray, Eray çek abi çek.
Tamam ben tutacağım onu.
Pulla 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 geriye pulla.
Tutacağım.
Geriye pulla. Aa sen adama gidiyorsun Eray.
Aynen, aynen. Tutmak için yaptım abi. Ama her türlü
Tamam aa tamam atamadık Smite'ı. Eray seni keserse hemen Smite ne varsa tamam.
Aha ölmüş olabilirim.
Tamam. Allah'tan Smite ejderi atmamışız. Atamadık bu arada, atamadık arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Ah be! Arkadaşlar bot lane'de AD carry'lerimiz yine birbirlerine girmişler orada. Şuradan şöyle bir hı diye.
Kankam gel bakayım, vur bana bir tane daha vur. Oğlum vursana bir tane daha bana. Arkadaşlar beni duvarlara falan sağa sola itekliyorsunuz. Geliyorum beyim, bekle.
Hadi hadi. Aha. Geliyorum abi.
İyi de kandırdım ki ben onu. O mevzuyu anlamadı da. <laughs>
<laughs>
Benim orada kaçmak gibi bir niyetim yoktu. Cooldown bekliyordum arkadaşlar. Cooldown gelsin de adamları döneyim kandırayım diye. Oğlum bu ne ya? Onlar da bir anda aha biz bunu kayıtlarız dediler. Halbuki karakter Rammus olduğu için arkadaşlar. Ben W'ye bastığımda zırhım kaç oluyor bu arada şu anda dakika 13'te? 300 zırhım oluyor arkadaşlar. Ne? 300 zırhta da adam vurduğu zaman yamuluyor.
Ne?
Bak 300. Oğlum bu ne? Eray bunlar botu yine 4 dediler. Bence yetiştik bu sefer.
Hay anasını satayım ya.
Eray koşturuyorum ben çime doğru. Bence birilerini yakalarız.
Tamam. Birini yakalasak iyi ya.
Kimseyi yakalayamadık Eray.
Hepsi mi dönmüş ya?
Hepsi kaçmışlar.
Ağam eğlenir benimle.
Arkadaşlar biz bota gidiyoruz, lead veriyoruz. Aha adam bana skill attı, 5 vuruyor Eray.
<laughs>
Aha adam 5 vurdu lan bana skill atarak. O zaman buradan bir tur daha Vayne'e gidelim. Şimdi ben bunları kestiriyorum. Ben bunları kestirdikten sonra bizim bot lane bunlara ölüyor abi. Rakip de tabii dörtlüyor mörtlüyor bir şeyler yapıyor burayı da. Merhaba. Kanka bana vuracaksın. Bana vurman lazım. Vurmazsan olmaz.
Abi bu arada senin karakter de vuruyor ya.
Benim karakter W'dan kaynaklı vuruyor. Yoksa kendi pek hasarı yüksek değil arkadaşlar. Base hasarı bana kalırsa o kadar yüksek bir karakter değil. Ama W ile gayet iyi vurduruyoruz. Baksana oto atam kaç vuruyor benim? Hiçbir şey vurmuyor. Aa Eray alametteler. Heimer memur cartlar curtlar çocuklar.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Seninkini de kestirebiliriz ya da ben şu botu bir illallah ettireyim geleyim ya. Ben botu bir illallah ettireyim arkadaşlar. Can değeri buradaysa adamın. Dive'ı koyacağız direkt dümdüz. Burada ward varmış. Hiç sıkıntı değil. Şöylecesine. Kanka vur bana. Vur bana. Kule de vursun bana. Herkes bana vurabilir. Öldürün oğlum onu da. Çok süpersiniz. Çok süpersiniz. Adamım oğlum bak. Ben bu bot lane'i sevdim işte ya. Benim mesela normalde Rammus'u tercih etmememin sebebi arkadaşlar. Adamlara gank attığınız zaman Avel gibi izliyorlar ya. Hani senin karakterinin yapacağı şey belli. CC atacaksın. Çeyrek can vuracaksın. Kalkıp da gidip adama early game'de en azından tek atmanı bekleyemezsin. Ki late game'de attack speed'i olan bir ADC'ye Rammus tek atabiliyor. Bunu bu arada bu maçın sonunda birlikte görebiliriz. Ama early'sinde maalesef böyle bir senaryo mümkün değil arkadaşlar. Hayda. Early'sinde olacak şey belli. Biz adama CC uygulayacağız. Sen CC uygulayıp da takımını da kesemeyince ben çıldırıyorum.
Abi evet o çok kötü ya.
Evet abi.
Gidiyorsun takımına güvenip.
Oynamamın sebebi o yani bu arada.
Doğru doğru takıma bağlısın ya.
Bulut ejderi var ya Eray.
Abi herhalde Rammus bu Rammus'u tek taşıma potansiyeli böyle rakip full 5 AD olacak anca öyle.
Bulut'u aldık.
Hani o zaman vuruyor ya.
Ya bana kalırsa ben o muhabbete inanmıyorum.
İnanmıyorum, inanmıyorum.
Mesela son zamanlarda öyle yorumlar görüyorum arkadaşlar. Biz bunu sezon 9'dan beri söylüyoruz. Artık bu oyunda işte öyle ben taşıyayım da oyunu gideyim işte 5 vs 1 atayım tarzında muhabbet maalesef kalmadı. Yok yani, kapattı Riot Games onu. Ne yapabilirsin? Çok güzel bir tank. W'ye basıyorsun. 367 zırh oluyor. Zaten karaktere baktığınız zaman şu an adamlar ağırlıklı olarak şeyler. Şunu da şöyle bir koyalım. O eş ne yapıyor ya? Eray gel bakayım. Ben onu yakalayacağım.
Gidiyorum gidiyorum.
Kankam ne yapıyorsun? Vur bakayım. Atmadım bu arada şeyi CC'ye girince.
Abi
W'ye basmadım yani. Ona rağmen çok damage yedi.
basabilirim buna. Ha tamam.
Buna gerek yok. Ona gerek yok. O kaçacak gidecek. Aha. Tamam çıkabiliriz Eray. Aha Eray.
Aa koş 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 koş.
Eray bak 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 bana güzel vuruyor bak. Bana güzel vuruyor. Kendine basabilirsin bu arada ultini. Beyler. Beyler bayanlar. Kankam bana vurur musun? Vur. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür. Çok güzel vuruyorsunuz hanımefendi. Beyefendi beyefendi lütfen vuralım birbirimize. Beyefendi lütfen vuralım. Vur kankacığım bana vur, bana gitme. Gitme kankam gitme. <laughs> Gitme gel vur, iki tane hasar at bakayım kaç vuruyorsunuz merak et. Hemen AD carry'mize de bunu salalım arkadaşlar şöyle bir serisinden. Ben çıkayım bana kalmasın. Çünkü benlik bir iş yok zaten orada. Rammus alıyorsanız arkadaşlar, eğer ki Rammus'u pickliyorsanız ve Rammus mainseniz, Rammus'u oynarken ya da bu güncellemeden sonra Rammus oynayacaksanız yapmanız gereken şey kesinlikle ilk önce bot lane'i düşürmek oyundan. Çünkü Rammus bot lane'e gank'e gittiği zaman bot lane'e şöyle düşünün, top lane'e gittiniz mesela. Hasar olarak çok ağır bir hasarı olmadığı için iki kişilik lane'lerde Rammus daha kolay kill çıkartıyor. Ve sizin uyguladığınız CC'de eğer ki support'ta da birazcık CC varsa zaten mevzuyu bitirmiş oluyorsunuz. Ne yaptık? 2-3 kere bota gittik ki baktığınız zaman yanında Lux support var. Bir AD carry main'e sorun. Hiçbir AD carry main Lux support'u sevmez. Ama Rammus'la çok uyumlu. Çünkü sen adamı kıpırdatmıyorsun. Adam sabit bir şekilde olduğu yerde beklerken kalkıp da Lux bir tane Q atınca kill oluyor zaten otomatik olarak. Şöyle bir CS'e bakalım. 120 CS'iz. Çok okey bu arada. Hani Rammus gibi bir karakterle 120 CS yapmak gayet okey. Ben bu maç sadece ölü adamın zırhını çıktıktan sonra bir tane test amaçlı arkadaşlar uğursuz koruma ekleyeceğim. Çünkü R'si de AP vuruyor, Q'su da AP vuruyor. Bir test etmiş oluruz. Hani yakma hasarını ekliyor. AP'den ne kadar çok scale olmasa da bir eşya. Bunu geçen mesela Mundo maçında herkes yazmış. Abi işte Mundo'nun skill'leri AP'den scale olmuyor. Niye uğursuz koruma aldın diye.
Sana ne?
Scale olmasına gerek yok. Adama ben bıçak bile atsam adam orada yanıyor. Eray bu arada biliyorsun olacakları.
Uçarsan öldü.
Tabii ki de, tabii ki de. Kulesi falan da vuruyor bu arada adamın bana. Allah. Eray ben bu arada kaç saniye bir CC bu kardeşim? Gel bakayım kanka. Gel bakayım bir kanka. Şöyle bir ölmeden.
Be bitkinlik yemesem ölüydü o.
Evet. Ben ölmedim bu arada. Aa Vayne geldi burada. Şş, Vayne bana vur. Vayne kardeşim bana vur. Bana vur. Bak itip kalkmayın oğlum bizi. İtip kalkmayın bak sinirliyim. Eray gelin gelin gelin.
Abi bu ne biçim saygısızlık ya.
Oğlum öleyim artık ya. Artık öleyim, ben de öleyim. Aa ölmedim. Ben neden ölmüyorum? <laughs> Anne ayı. Oğlum bıçar niye ölmüyor?
Abi ben de anlamadım. 200-300 canla dive attın ölmedin.
Artık öleyim diye girdim bu arada biliyor musun? Adamlar da dedim shutdown alsın dedim de bu neymiş be biraderim be. Aha Eray biri geldi kaç.
Aa Allah Allah canım çok az.
Kaç, ben de hemen seriden kaçmadan şu bakalım golemleri ne kadar hızlı alıyoruz arkadaşlar. Hem çivili hem gün ateşi kombosuyla gayet okey bu arada. Gayet okey. Tank bir karakter için çok iyi. Full can oldum oğlum bu arada ben şeyi keseceğim diye. Peki bir wave dalgayı ne yapabilir Rammus? Limit test yapalım arkadaşlar. Arkadakiler zaten bana vururken öleceklerdir.
Tamam. Bir wave dalgayı da gayet güzel kesiyor. Seriden resetimizi koyalım. Şimdi birazcık E atlayalım abi. W'ye bastığımızda zaten ölümsüzlüğümüzü ilan ediyoruz.
Abi bir de bunun sezon 13'te itemlerle anti-şoklu versiyonu gelsin ya.
Hayır. Hayır, onu düşünmek bile istemiyorum. Bu arada elektrikte kill alıyorum oğlum. <laughs> 716 vurdum.
Abi işte.
<laughs> Yalandan elektrikte kill alıyorum ya.
<chuckles>
Sezon 13'te bir de o salak tank eşyalarıyla ne olur bilmiyorum.
Evet evet.
Qiyana? <laughs> Adam flash koyuyor direkt başına geleceği bildiği için.
<laughs>
Dostum nereye kaçıyorsun? Dostum lanet olsun, kaçamazsın ki öyle. Vur bakayım bir oto atak at.
Değil mi abi?
Bu Jinx çok uyanık ya. <laughs> Jinx'ten hiçbir şey kaçmıyor abi, Jinx çok uyanık. Aha. Eray ben bastım buradan oğlum şeyi. Hızı, speed'i. Allah ne verdiyse.
Yetişirsin abi.
Şuradan kapatalım. Bu tarafa geliyorsa. Yo, adam orada bizi görmüş kaçıyor. Aha. Helal. Eray eşe gel. Eşe gel. Gördük eşi.
Ha eş eş eş.
Eşi gördük. Eşi gördük. Bak buradan bot lane'in arkasında falan olması lazım. Nerede? Şöyle W'ye basayım da arkadaşlar. Hasarı az yiyelim.
Zaten slow yemiyorsun.
Aynen, slow da yemiyorum kulenin oradan geçer.
<chuckles>
Aa, bir de öyle bir mekanik çıktı şimdi Rammus'a. Doğru. Slow yemiyor.
Yani.
Slow yemediği için kulenin oradan geçerken rahatça basabiliyorsun. Oğlum yazık lan çocuklara. Köşe kapmaca oynuyoruz map'te. Böyle bir şey olabilir mi?
Çok iğrenç bir şey ya. Vallahi çok iğrenç. Aha eş abi eş.
Aha eşi gördüm. Eş. Ne oldu lan adama?
O.
Adama ne oldu lan öyle? Oğlum o çocuğu vermem sana. Eray geliyor mu? Bak.
A, geldim abi arkandayım ben.
Bak Flash'la içeri gireceğim, tamam mı? Lux'ı çağıralım.
Aha.
Lux'ın ultisi var. Flash'la içeri gireceğim. Lux gelsene kanka. Yakaladım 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 yakaladım. Eray diğerine gidiyorum, diğerine gidiyorum, gel.
Abi hadi hadi hadi.
Eray gel gel, kaçmak yok. Kaçmak yok oğlum. Onu da aldım. Ben yine ölmedim değil mi? Abi.
Abi eyvah şu an.
Beni buradan çıkarabilir misiniz peki? Aa çıkıyorum.
Gel gel tatlayın.
<laughs> Çıkıyorum. Yine ölmedim, bu ne? Ölürsem video biter olsun mu arkadaşlar bu video?
Aa, olsun olsun olsun.
<laughs> Ölürsem video biter.
Challenge.
Harbiden ölürsem video biter. Bu ne ya?
Bir de PBE'deyiz abi. 200 ping'le de oynuyoruz şu an. Çok etkili.
Hayır, Rammus için o kadar ping şey değil ya. Sadece klik atarken, adam takip ederken sıkıntı çıkartıyor da. Ama W muhabbeti çok iyi olmuş. O W sayesinde mesela iki kere kurtuldum arkadaşlar. Hani adam yakalamaktan ziyade kurtulma olarak iki kere kurtulduk adamlardan. Eray bunları yedik biz seninle. 2 vs 5 ne diyorsun?
Yedik. Yedik. Yok oldular.
Yedik ya bunları, 2 vs 5 yedik abi. Şundan bir başlayalım Eray serisinden. Sonra Vayne'e döneceğim ben. Benim şeyim var, sen rahatına bak Eray.
Ulti basamadım abi. CC'ye bak.
Eray bir şey söyleyeceğim. Heimer vuruyormuş birazcık. Tamam. Heimer birazcık vuruyormuş. Ben bu arada E'yi Vayne'e attım ama yine de yetmedi herhalde orada değil mi? Peki benim bu canla Heimer ölür ölmez. Eşi kesmem yok mu arkadaşlar şu can değeriyle? Eray kestin mi söyle. Söyle Eray.
Kestim. Kestim.
Bu canla bak bak bak.
<laughs> Eray çocuğa yazık lan.
Abi bir de flash atıyor.
<laughs> Oğlum bu canla dediğime bakma, vuramıyor ki, 5 vuruyor adam.
<chuckles>
<laughs> 555 lira olunca adam 5 vuruyor. Ben olsam şu an quit atmıştım. Bir de arkadaşlar Rammus'la size split push hakkında küçük bir şey göstermek istiyorum. Bakın bütün farmı böyle alıp W'ye bastığınız zaman bütün farm size vuracağı için hem gün ateşiyle hem W skill'in özelliği artı çivili devreye girince split push'ta da çok iyi. Böyle bir tane wave alıp kaçabilirsiniz yani arada para lazım olduğu zaman. İşte ben mesela suikastçı oynarken karşıma bu tarz böyle saçma sapan tanklar geldiğinde sinir oluyorum arkadaşlar. Mesela şu an Qiyana'nın falan da pek yapabileceği bir şey yok. Aslında Drake var ama Jace orada bir aksiyon istedi. Eray gidip bunları kesebiliriz ya. Bir tek Heimer bozar şu an beni. Heimer haricinde hepsini okeyim. O da arkadaşlar, o da AP var.
Gidelim ya.
Onda Liandry falan var biliyorsunuz, tanklara vuruyor. Bizde de şey yok. Eray sana bak bir şey göstereceğim. Vayne'le beni izler misin? Eray izle. İzle bak nasıl eriyor bak.
<laughs>
Vuruyor. Bak Vayne olduğu için vuruyor, yalan yok. Ama eriyor. Aynı zamanda da eriyor. Şöyle W açalım da. Aa, Heimer geldi. Kaç babacım. Drake'e dönelim.
O sıkıntı, o sıkıntı.
Drake'e dönelim. Çünkü Kayn buradan iyice bir şekilde Drake atmak isteyebilir abi. Hemen alalım Eray bunu serisinden.
Tamam dalıyorum abi.
Çok mu yavaş alıyoruz, bana mı öyle geliyor?
Abi.
Hop. Oğlum bastım smite'ı alamadım yine, atamadı, ne alaka ya?
Oh aldık.
Tabii rötarlı abi, rötarlı.
Abi ping ya. Ping çok etkili.
Bak bir daha oradan skill atarsan eş kardeş. Bak. Bir daha oradan skill atarsan. Tek attım. Ne alaka?
Abi <chuckles> bir geleyim dedim yardım için ama. <chuckles>
Sana da tek atacağım şimdi kardeşim. Sen de tek yiyeceksin. Heimer'ın oradan skill'lerini yemememiz lazım arkadaşlar. Kenardan bir kapatalım adamları. Vayne'i bak bak tekliyorum bak. Öleceğim.
Abi çok iyi.
Yine ölmedim.
Yok abi öldürünce video bitiyor ya.
Yine ölmedim. Evet ölersem video biter değil mi?
<chuckles>
Doğru, ölersem video biterdi. Şöyle bir hemen canımızı fullleyelim arkadaşlar. Oğlum yine ölmedim. Oğlum tankla ADC'ye tek atıyorsun ya. Gerçekten güzel oyun ya, bilmiyorum. Ama bu karakterin de mevzusu bütün tribi olduğu için bırakın da bu atsın arkadaşlar. Uğur skorumu alacağız dedik ama ben bir şey söyleyeyim mi size? Daha da, daha da kışkırtalım daha da. Eray almıyor mu Uğur skorumu?
Abi yapma etme.
Almıyorum ya.
<chuckles>
Almıyorum. 1K zırh yapalım abi. Gerek yok Uğur korumaya. Ben buna dev buff yazsam yalan olmaz ya. Bu çok muhabbet mükemmel olmuş ya.
Abi çok güçlü. Çok iyi oldu. Vallahi çok iyi olmuş.
Baksana şu yürümeye ya.
Şeyden korkuyorum. Hani iptal edecekler diye.
Ya Eray şunu izler misin? Bak bak şunu izler misin? Bana da iptal edilebilir gibi bir şeymiş gibi geldi. Bak izle abi. Bak Eray izliyor mu?
Abi.
Bak.
<chuckles>
Kapatayım hadi W'yu. Niye kapatıyorsam zaten hareket hızım düşmüyor. Alışmak çok zor olacak bu arada bu muhabbete. Abi giriyorum kulenin etrafında geziyorum kafama göre. Keselim mi bunları Eray?
Keselim abi. Geliyorum.
Beni gördüler, ben şöyle bir çıkıyormuş gibi yapıyorum. Aha eş sen bak oradan bir daha bir skill at. Eray hiç vurma, Eray hiç vurma, hiç vurma, hiç vurma. O vursun.
Pardon, pardon abi.
O vursun.
<chuckles> Zaten orada 4.
O vursun bir görelim hasar. Gerçi Vayne'de daha iyi görüyoruz. Bu Keko'nun atak speed'i o kadar iyi olmadığı için. Peki bir şey söyleyeceğim. Şurada proxy yapsak adamları çıldırtmalık. Beyler gelin iki skill atın, siz de ekmek alın abi buradan. O bile bana kaldı lan.
Oğlum bir tek şu çocuk vuruyor ya. Bunun haricinde hiç kimse vuramıyor.
Evet.
Vayne nerede Eray?
Abi bakalım. Ben de böyle dolaşayım etrafta.
Vayne AFK bence ya.
Vayne niye çıktı ya? Vayne çıktı mı? Aa geldi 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 geldi.
Aa gördüm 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 gördüm, AFK değil. Eray Heimer'a saldırsana, ben karambolde Vayne'e gideceğim. Sen Heimer'a saldır.
Tamam abi. Amacım olacak.
Oğlum ne zıplatıyorsun kardeşim ya. Futbol topu mu izleyecektim? Evet, futbol topuymuş. <laughs>
<laughs>
Eray bak karambolde Vayne'i alacağım abi. Ya da bekle.
Tamam ben bunu oyalarım.
Ya bana skill atacaklar oradan, biliyorum ben. İtecekler, kakacaklar. Oha.
Abi R'ye basılmıyor ya ping'ten.
Ben biliyorum oğlum, malımı biliyorum. Vur lan Vayne'i, uzaktan vur. Vur kardeşim, çok vuruyordunuz beyler. Vurun bakayım.
Kimse seni takmadı abi. <chuckles>
Adamlar bana vurmuyorlar, akıllılık yapıyorlar. Yetiştim kral. Tamam adamsın. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben herkesten asist aldım ha. W'yi açmıştık ya. W ile bize vururken adamlar normal olarak. Kim yaşıyor? Eş yaşıyor.
Eş.
Peki ben o eşi. Peki ben o eşi Eray.
<chuckles> Öldü geçmiş olsun.
Peki ben o eşi Eray. Gel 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 gel, dışarı gel bakayım kral, dışarı gel. Adamsın. <laughs> Arkadaşlar adamı kışkırtmayı attığınız zaman E skill ile dışarılara çekebiliyorsunuz. Yani siz yürüdüğünüzde adam ister istemez sizi takip ediyor abi. Kanka çok vurdun lan. Atayım bir kışkırtma da. Aha ölürsem video bitiyordu. Bir dakika.
Abi aman aman.
Ölürsem video bitiyordu. <laughs> Ölürsem video biter abi.
Qiyana. Abi Qiyana vuramadı ya. Canım çok az bir de.
Oğlum 700-800 lira çıkıyor. Nasıl vursun adam? Qiyana bir de yani.
Abi ya öyle doğru diyorsun da abi ne bileyim ben Qiyana main olduğum için hani Q'nun canı azken çok fazla vuruyor ya.
Bir tek Vayne vurabilir ki.
<chuckles> Hiç vurmayınca bir garip hissettim.
Rammus'a vurmuyordur ya. Başka çarlara vuruyordur. Arkadaşlar merak ettim ne kadar vurmuşuzdur ya. Sadece taunt atıyorduk adamlara yani koşup koşup. Hasar tablosuna bakacak olursak da 22k hasar atmışız. Eray seni geçmişim, Lux'ı da geçmişim. Enteresan, nereden çıktığı belli değil hasarın. Sadece W skill ile bu kadar vurması. Tanklama konusuna gelecek olursak da 40k tanklamışız, 74k azaltmışız. Bu gerçekten Rammus'a dev bir oynanış güncellemesi diyebilirim. Çünkü W'ye basıp slow yeme muhabbetinin ne kadar kanser olduğunu Rammus oyuncuları biliyordur. Sezon 13'teki orman dönme hızının da artacağıyla ve yeni itemlerle de harmanlandığını düşünürsek sezon 13'te Rammus meta olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü zaten herkes tank olacak arkadaşlar, biliyorsunuz. Yemek yiyen kardeşlerim afiyet olsun. PB'de 211-220 pinglerle çektiğimiz acılar için bir like bırakırsanız çok mutlu olurum. Seviyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.